Her alanında vatandaşlarımızın yanında.
Arkadaşlarımızın ürettiği çalışmalardan daha fazla hizmetleri vatandaşlarımıza ulaştırmış oluyor. Ee, bu arkadaşlarımız nihayetinde Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin gelecek yöneticileri, Bursa'nın aslında gelecek vizyonu başkanım. Ee, bu vesileyle de bu arkadaşlarımızı ben size bu şekilde takdim etmek isterim. Ben sizlere e, kısaca bu süreçle alakalı ödüllendirme ile ilgili bir sunum var. Onu aktarmak istiyorum. E, buraya geçmeden önce e, biz geçtiğimiz haftalarda Türkiye'nin prestijli ödüllerinden bir ödülünü Bursa Büyükşehir Belediye'mize aldırdık. E, Perli'nin düzenlediği İnsana Değer Ödülleri'nde Türkiye'nin en büyük kurumsal firmalarının yarıştığı alanda e, Bursa Büyükşehir Belediyesi finalist ödülü aldı. Bu belediyemizin orta koy, ortaya koyduğu katma değerli bir ödül olarak geçtiğimiz günlerde belediyemiz bunu almış oldu.
Yani her yılın, her dönemin belki kendine göre mazeretleri vardır ama iki bin yirmi yılı başında başlayan pandemi süreci, akabinde ülkemizin güneyinde yangınlar, ülkemizin kuzeyinde sellerle iki bin yirmi iki yılında deyim yerindeyse felaketlerle geçirdik. Bizi neresi ilgilendiriyordu? Gerek BUSKİ, gerek Büyükşehir Belediyesi, gerekse farklı birimlerimiz bölgeye hep intikal ettiler. Çünkü nüfus olarak en büyük nüfusu AK Partili belediyeyiz biz. Dolayısıyla ben de belediye başkanıyım. Sayın bakanlarımızın, devlet büyüklerimizin çağrılarıyla da Arhavi'den Bartın'a, Zonguldak'tan Hopa'ya varana kadar, yine Manavgat'tan, Muğla'dan Antalya'ya, Mersin'e varana kadar birçok noktada hizmet etme imkanına sahip olduk. Ve maalesef geçen yıl altı Şubat tarihinde iki büyük deprem, yüreğimiz yıkıldı. Bütün ülke sarsıldı. Şükürler olsun Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak bölgede yine çok önemli hizmetlere imza attık. Gerek burada gelen depremzede misafirleri ağırlama noktasında, onların iaşelerinin ihtiyaçlarının giderilmesi noktasında, gerekse de bölgede evde bakımdan sokak ilaçlamaya, altyapı çalışmalarından üç ayrı iki bin konteynerli konteyner kente varana kadar gerçekten güzel işlere imza attık. Hatay'la irtibat olanlar varsa içinizde, özellikle veya Nurdağ'la, Islahiye ile irtibat olanlar varsa özellikle telefon açıp sorsunlar. İnsanların hayır dualarına mazhar olduk. yirmi yıllık belediye başkanlığımda belki de yaşadığım, e, acıyla karışık mutluluktu açıkçası. O insanların yüzündeki tebessümü ulaştırabilmek çok kıymetliydi, çok değerliydi. Artık kaynakların en verimli şekilde kullanılması gerçekliği kaçınılmaz bir durum. Ya bu sadece Büyükşehir Belediyesi için değil, sa-, sadece Büyükşehir Belediyesi için, ilçe belediyeleri için değil, bütün kamu kurumları için de, bütün, e, özel sektördeki kuruluşlar için de bu kaçınılmaz bir gerçek.
Bir de hizmet e, çıtası o kadar yükseldi ki, insanların beklentileri o kadar arttı ki, dolayısıyla bu noktada elinizdeki kaynakları en verimli şekilde kullanmanız gerekiyor. Özel sektör aslında yalın yönetimi yıllardır uyguluyor. E, kamu deyim yerindeyse bu işe biraz yabancı. Temeli Kaizen'e dayanıyor ama bizim inancımızın gereği de e, aslında tasarruf ve verimlilik e, söz konusu. Yiyiniz içiniz, israf etmeyiniz diyor Cenab-ı Allah. Gerçekten tasarruf kıymetli ve önemli. Vatandaş için değer üretmeyen her şey gereksizdir, önemsizdir, israftır ve tüm motivasyonumuzu yalın yönetim araçlarını kullanarak sıfır israf hedefine odaklandık ve özellikle az önce ifade ettiğim gibi de bu batı kaynaklı bir kültür değil, bizim inancımızın da bir gereği olduğunu ifade etmek istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, tüyü bitmemiş yetimin hakkı var bu işte. Hepiniz büyük bir özveriyle, fedakarlıkla burada çalışıyorsunuz. Biliyorum ki dışarıya, özel sektöre çıktığınızda, farklı kurum ve kuruluşlarla çalıştığınızda çok daha büyük kazançlar sağlayabilirsiniz. Ama nihayetinde belki biraz mecburiyetle, belki biraz e, tecrübenizi de kullanarak nihayetinde bulunduğunuz kurumla alakalı e, bir gayret ve uğraş içerisindesiniz. Dolayısıyla yaptığınız bu fedakarlık, bu sadakatle ve dürüstlükle birleştirildiğinde, birleştirildiğinde ne kadar değerli ve kıymetli olduğunu da tekraren burada ifade etmek istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, bu hedef doğrultusunda sadece Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde altı yüz on sekiz proje gerçekleştirdik. Elde ettiğimiz sonuçlar doğru yolda olduğumuzun en büyük kanıtı oldu. Bugün de iki bin yirmi üç yılında yaptığımız iyileştirme çalışmalarını ödüllendirmek amacıyla bir araya geldik. Benim herhangi bir dahlim söz konusu değil, onu söyleyeyim. Tamamen arkadaşlarımızın, e, yaptığı değerlendirmeler neticesinde bu iş ortaya çıktı. Seçim sattığım halinde kimsenin kalbini, gönlünü kıracak halim yok. Yani normalde de kırmamaya özen gösteren birisiyim ben ama şükürler olsun Büyükşehir'den sonra BUSKİ'de de diğer iştirak, iştiraklerimizde de yalın yönetimle alakalı uygulamaları daha seri bir şekilde hayata geçiriyoruz. Ben her birinize yürekten teşekkür ediyorum. Bu zor dönemlere rağmen tabir yerindeyse paramız bereketlendi. Bakın biz ucuz ulaşım gerçekleştirmek için her ay yüz elli iki yüz milyonlara varan Burulaş şirketimizi ama otomatikman vatandaşımızı yani nihayetinde, e, bu manada ucuz ulaşım sağlasınlar diye fonluyoruz. Çok büyük bir eğitim kurumu Bursa'da, reklama girmesinde ismini vermiyorum. Bu yıl yüzde altmış üç servislerinin yüzde altmış üçü iptal ettiğini söylüyor. Niye? iki yüz liralık bir kartla, Bursa kartla öğrenci bir ay boyunca yeteri kadar, e, toplu taşıma araçlarına, metro ve otobüse binebiliyor.
E, bugün toplu taşıma aracı olarak bir sürü kişi e, bizim araçlarımızı tercih ediyor. Çünkü artık daha ucuza, daha ekonomik bir anlamda bir yerden bir yere gitmesi söz konusu olabiliyor. Bunun yanında sosyal belediyecilikle alakalı muhteşem işlere imza atıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, on bin çocuğa burs veriyoruz biz. Bursa bir sanayi şehri. Bursa'da daha farkına varamadı. Aynen bu salonda elli altmış civarında sanayiciyi topladım iki sene önce. Güzel bir sunum yaptım. Hem projelerimizle, hedeflerimizle alakalı hem de asıl bu akşam bir araya geliş nedenimiz e, ara eleman problemi yaşıyor bu ülke. Ve dolayısıyla meslek liseleri çok kıymetli ve değerli. Yaptığımız inceleme ve araştırmalar neticesinde meslek liselerinde yirmi dört ayrı bölümü tercih eden çocuğa beş bin çocuğa burs vereceğiz dedik. üç binde başlamıştık, daha sonra beş bine çıkardık. yüz otuz yüz kırk milyonluk yaklaşık bir proje bu. E, bu noktada sizlerin de desteklerinizi ve katkılarını bekliyorum dedim. İyi konuşma yapamadım herhalde. Sadece üç milyon altı yüz bin lira toplandı. Sıkıntı değil. İlk seneydi gerçi o. Biz yolumuzdan şaşmadık. iki bin yirmi bir yirmi iki eğitim öğretim yılında on bin sekiz yüz çocuğumuz meslek lisesine lise bir düzeyinde müracaat ederken iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında bu rakam on altı bin dört yüze çıktı. Kıymetli arkadaşlar, bu sene iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında meslek liselerine müracaat yirmi bin iki yüz.
Kabloları çektirir misin abi?
yüz altmış dört puanla Sağlık İşleri Dairesi teşekkür ediyoruz. Mustafa iştirakimiz BESAŞ, Buski
Adem çekiyor mu? Tamam.
Yalın.